Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle tekrar karşınızdayız. Azez ve Bab'da terör saldırıları, ölü ve yaralılar var. Kıymetli takipçilerimiz, Suriye'nin kuzeyindeki Bab ve Azer ilçelerinde düzenlenen terör saldırılarında on kişi hayatını kaybetti, yirmi dört kişi yaralandı. Kilis ilinin karşısındaki Suriye topraklarında yer alan Azez'in ilçe merkezinde Suriye Geçici Hükümeti binası ve Azez Kültür Merkezi'nin yanında araca yerleştirilmiş bomba infilak ettirildi. Araca yerleştirilmiş bomba infilak ettirildi. Saldırıda dört kişi hayatını kaybetti, yirmi kişi yaralandı. Azez'deki patlamadan kısa bir süre sonra Bab ilçesinin beş kilometre doğusunda yer alan Zerzür bölgesindeki araç kontrol noktasında da patlama meydana geldi. Patlamada ilk belirlemelere göre altı kişi yaşamını yitirdi, dört kişi yaralandı. Ölü ve yaralı sayısının artmasından endişe ediliyor.